Al kızını koy çuvala. Koy çuvala, salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Al kızını. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala. Al oğlunu koy çuvala. Salla salla vur duvara. Ba ba ba. Ba ba. Baba. Dede. Hadi dede. Dede. Fış fış kayıkçı. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Nay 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 nay.
Yağmur. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Kara çalı gibi girdin aramıza. Kara çalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Nay na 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 nay nay nay. Na na nay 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 na nay. Nay na na nay. Nay na na nay. Nay na na nay. Nay na na nay. Nay nay na nay nay nay. Oh oh. Reklam polik.
Kızım nasıl göz kırpacaksın sen? Hadi göster, nasıl göz kırpacaksın?
Çirkin ol Yağmur.
Nasıl göz kırpacaksın?
Çirkin ol. Çirkin ol hadi. Kırpıver gözlerini. Yağmur. Hit. Hit. Hit hit. Hit hit.
Evet.
Fış fış kayıkçı. Fış fış kayıkçı. Hadi. Fış fış kayıkçı.